Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bavul valizinde kayma challenge yapıyoruz. Uzun zamandır challenge videosu çekmemiştim. Bavul taşıyıcısında kayma.
Evet. Bugün arkadaşlar Spider-Man 2 oyununu oynayacağız. İleriki videolarda da Transformers oyununu oynayacağız. Oyunumuza başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Far Cry 3 oyununu oynayacağız. Oyunumuza başlıyoruz.
Hepinize merhabalar. Ya. Furkan Çağlar.
Geleceğin sanatçısı.
Dının dının dının. Hayattan
Vur vur!
Gol!
Gol! Gol mükemmelliğine bak. Çok güzel bir pas.
Offside mı?
Yok yok, vur artık ona. Furkan. Gol! Gol! Gol!
Attık golü, attık Alper'le attık.
A'ya basın A'ya. Yani şey.
Kaleci
<laughs> Bitir artık, bitir. Ya ne yapıyorsun?
Kaleci geçiyor.
Mal.
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare. It's clear that the keeper was unsighted by his defence.
Ya abi.
Ağlayacağım resmen.
Ya var ya, bitiriyorduk oyunu. Oyunu bitiriyorduk, mal mısınız? <laughs>
Hepinize merhaba evinden sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kar challenge, kayma challenge.
Evet arkadaşlar.
Şu anda yukarı doğru çıkıyoruz. Büyük bir rampadan kayacağız.
Evet, kayma challenge başlıyor. Emre ile beraber güzel bir video olacak umarım. Evet, başladı. Başladı. Yabadabada. Yabadabada. Geliyorlar. Evet. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? UEFA Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi şuraydı değil mi? Dur. Şurası. Heh. Şura. UEFA Şampiyonlar, kafanı çek. UEFA Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. Arkadaşlar şurada da Avrupa Ligi var. Hangisini oynayalım? Bak şuradan seç bak. Bir bak. Libertadores mi şey mi? Şampiyonlar Ligi mi?
Hı?
Şampiyonlar Ligi mi istiyorsun? Bak. Şuradan şöyle bak. Şampiyon. O zaman şuraya basıyorum ben. Dur. Basıyorum.
Bas.
Dur. Aşağı indim. <laughs> Şampiyonlar Ligi'ne giriyoruz arkadaşlar. Dur. Şey yap. 5 dakika yapalım şunu. 5 dakika yap.
Ona bir tekme atacağım arkadaşlar. Amerika'yı sevmiyoruz. O yüzden arkadaşlar başlayalım.
Vay canına! Ne diyor bu?
Dur şeyimizi alak da pompalımızı.
Haydi bakalım.
O ne lan? O ses ne lan? Ananı! Vallahi ben de korktum lan. Kapkaranlık ya, hiçbir şey gözükmüyor. Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Harbi ona benziyorum. Bak ben de ona benziyorum.
Kanka dur, değiştirme.
Ben de benziyor mu bak.
Ana sen de benziyor. Bir yana dönsene kanka. Şöyle yan şöyle.
Ama burnuna bak, burnuna bak neye benziyor.
Kanka şöyle yan dur bir yan.
<laughs>
Kanka yandırınca sıkıntı
Bir anda.
Ana hangisi Ruhi Çenet?
oluyor.
Kanka yan dur bir daha dur. Kanka bir dakika. Ha.
<laughs>
Ruhi.
Evet, herkese merhabalar. Ben Ruhi Çenet. Ünlü YouTuber Ruhi Çenet'im ben. Sesin gel.
Ruhi.
Efendim. Efendim.
İçeriklerin yalan mı?
İçeriklerim hepsi doğru.
Bence yalan. Lan Ruhi Çenet geldi. Allah çarpsın. Ruhi Çenet geldi. Kur'an ekmek çarpsın. Gel bak. Bak. Ruhi. Ruhi.
Ruhi abi ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. 200 like'da yeni seri gelecektir arkadaşlar. Bir de şu hatırlatmayı yapalım. YouTube kanalımıza katıl butonu eklendi. İsteyenler arkadaşlar bize destek çıkabilir. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.
Hoşça kalın.